Selamun aleyküm.
Ne yapıyorsun yeğenim?
İyidir kurre yeğenim, sen ne yapsan?
İyi kanka. Ne yapayım, nereye atlayacağım?
Türkçe bilmeyen Kürdü.
E bak şimdi ben sana küfür attım ya oğlum, sen bana küfür atsan. Sen bana ismini ver hele, gerisine karışma. Sadece ismini söyle.
Ay Yıldız.
Bak şimdi Kürt sana ne yapıyor? Kendine Kürt izle.
Aynen. YKZ takımı ve Ay Yıldız var bende.
Kendine Kurdoları gör, Kurdoları.
Tamam mı?
İsmin ne lan?
Ey babeli xaf neked. Hatin rebi rev hatin Rebihin Zagrosê hatin Hatin emed catır kakin Rebihin azadiye hatin. Rahatında 21 ay yıldızı rahat etti. Ula. Yat. Kuzey xuat bes. Herkese lolo, bize de mi lolo mu? Kuzey diyaten yano. Vay ne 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 vay ne ne vay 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 ne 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 vay ne ne vay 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 ne ne vay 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 ne ne vay. Ama özel hareket, sana ne güzel bir hareket çektim, gördün. Gördün. Bence sen oyunu sil, çık. Çık çık. Kur'an çık. Hele sen bu pusucuya bak millet ya ha.
Nerede?
La la bana nabız la ancak uçakta laf yere inince tırt.